Aslında evlilik 3 aşamalı diyorlar ya, kesinlikle yaşayıp beraber tecrübe ediyoruz yani. Birinci aşama görür görmez vurulma. Erkeksen kendini Mecnun, <laughs> kadınsan Leyla sanma. Karşı tarafta hoşlanmadığın şeyleri görmezden gelme. Aslında buna cicim ayları deniyor. Karşı tarafın kusurlarını görmüyorsun. Sonra ikinci aşama başlıyor. Ustalık dönemi bence. Hoşlanmadığın şeyler batmaya başlıyor. Laf sokmaya başlıyorsun. Ego burada devreye giriyor. Bencillik burada devreye giriyor. Aman bu dünyaya bir kere geliyorum kardeşim, bunu mu çekeceğim be diyorsun. Bir başkasının seni daha çok mutlu edeceği fikri geliyor aklına. Aslında doğru değil. Acaba devam etmeli miyim? Bu evlilik devam etmeli mi? Yani öyle bir sorgulama ki büyük bir labirentin içerisinde bir çıkmazda hissediyorsun kendini yani. Hep başa döndüğünü hissediyorsun. Ama ikinci aşamayı da başarıyla atlatırsan üçüncü aşama en güzel aşama. Artık tanıyorsun. Karşıdaki insanın durunu biliyorsun, stopunu biliyorsun. Neyden hoşlanır, neyden rahatsız olur veya işte ne yaparsam alttan alır, ne yapmazsam asla alttan almaz. Karşında tanıdığın ve yol yürüyüp asla sıkılmayacağın bir dert ortağı çıkıyor. Sadece eşin olmuyor mesela, hayat arkadaşın oluyor. En büyük ortağın oluyor mesela. Ve yaşlandığında, belin iki büklüm olduğunda, elini tuttuğun, yapayalnız olmadığın, eğer her şey yolunda gittiyse çocuk yaptığın ve her şey yine yolunda gittiyse torunlarının olduğu bir süreç başlıyor. İşte sana anı olarak kalacak mevzu bu.